Merhabalar, benim adım Beyza. Kanalıma yani Gurbetçi Ailenin Kızına hoş geldiniz. Bu ilk videomda hem sizlere nefis bir elmalı pasta tarifi vereceğim, hem biraz da kendimden bahsedeceğim. İlk önce tarifimle başlamak istiyorum. Bir su bardağı sulu yağ. Şöyle dökelim. Tarifi verirken kendimden biraz bahsedeceğim. Ama biraz daha pastaya odaklanmak için buraları biraz geçiyorum. Şöyle olması gerekiyor. Ve içine döküyorum. Bu bardağı kullanacağım. Onun için lütfen bir kenara koyun. Yağsı da damlamasın. Şuradan dikkat edelim. Şimdi de hazırlamış olduğum bir bardak yoğurdu içine döküyorum. Biraz zor oldu ama olsun. Şöyle bir kaşık yardımıyla bütün yoğurdu dökmeye çalışıyorum. Ve şimdi de şekerimi ekliyorum. Ben ölçümlerimi hep aynı bardakta yapabiliyorum. Siz isterseniz başka bir bardakta kullanabilirsiniz. Ama bence benim fikrimi sorarsanız gerek yok. Güzelce bunları temizliyorum ve hemen devam edeceğim. Şimdi bütün malzemeleri güzelce birleştirdim. Ve şimdi hepsini güzelce birbirine yedirmeye çalışacağım. Bunu isterseniz mikserle de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle yapabilirsiniz. Ben e, mikserle yapmamamın nedeni biraz kendimden bahsetmek istediğim için. Benim adım Beyza. E, yirmi iki yaşındayım. Almanya'da yaşıyorum. Bir gurbetçi ailenin kızıyım. Onun için YouTube kanalımın adı da öyle zaten. Ben buralı doğumluyum. Burada büyüdüm, burada doğdum, burada okula da gittim. Ve bu YouTube kanalı açma nedenim aslında biraz kendimi tanıtmak. Zaten mutfak konusunda çok eğleniyorum. Çok severek mutfağa giriyorum. Tabii annem izin verirse. O bir ayrı konu tabii. <laughs> Çok keyif alıyorum. Onun için de mutfakta keyif aldığım için video çekmek istedim. Bu kanalda üstelik tek mutfak değil de kendi biriktirmiş olduğum anılar, gurbet hayatında veya Türkler Türkler Almanya'da nasıl yaşıyor, okul bilgimi paylaşmak istedim. Bu arada bu harcımızı bir dakika boyunca güzelce ne karıştırmamız gerekiyor.
Ee, öyle işte gurbet hayatını anlatmak istedim. Şimdi ben bunu devam karıştırayım. Ondan sonra bir daha devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi harcımı hazırladım. Bu harcımızın aslında püf noktası böyle krema gibi gözükmesi. Şimdi ben temiz bir bardağa biraz harç alacağım. Buraya koyacağım. Şöyle bu bir kenarda beklemesi gerekiyor. Zaten püf noktası burada. Bir bardak dolu kenarda bekleyecek. Şöyle tam doldurmuyorum. Çünkü ben küçük bir borcamda yapacağım. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle devam edelim. Gerçek tarifinde aslında dört tane yumurta yazıyor ama ben e, kekin içinde yumurta koktuğunda pek sevmiyorum. Onun için ben e, iki tane yumurta kullanmak istiyorum. Bu herkesin kendi özgür iradesi. dört tane koyar, iki tane koyar. Şöyle kıralım. Ay. Ve ikinciyi de kıralım. Evet. Ve şimdi de içine bir vanilya atmamız gerekiyor. Bir paket vanilya. Şöyle. Ve güzelce de mikserden geçirmemiz gerekiyor. Şimdi de kekimizin hamuru için iki bardak un gerekiyor. İsterseniz bunu eleyebilirsiniz bir elekle. Ee, isterseniz benim gibi böyle atabilirsiniz. Ben hazırlarken de biraz şuraya dökmüşüm. <laughs> Ama olsun. Şimdi birinci bardağı döktüm. İkinciyi hazırlayıp devam çırpacağım. Evet, şu an iki bardak unum var. Bir de üstelik içine kabartma tozu koyuyorum. Bu Alman. Şöyle içine koyalım. Güzelce kabarsın. Ve şimdi mikserle bir daha karıştıracağım. Evet, kek harcımı hazırladım. Şimdi bir borcam seçeceğim. Evet, borcamımı güzelce yağladım. Fazla mı oldu, iyi mi oldu tam emin değilim ama bakalım. Evet, şimdi kekin harcını güzelce borcama yerleştirdim. Güzelce yaydım ve dikkat ettim. Her tarafı eşit bir şekilde dağıtmaya çalıştım. Umarım olur. Tam da emin de değilim.
Ama güzel olacağından emin olmak istiyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. Güzelce yerleştirdim. Bu küçük borcam bize ailecek yeterli olduğunu düşünüyorum ve onun için bunun içinde yapacağım. Şimdi de e, elmaları kesmem gerekiyor. Şöyle bir tane elmam var. Elmanın kabuğunu soyacağım. E, ve güzelce dilimleyerek e, kekin üstüne koyacağım. E, büyük bir aileyseniz eğer iki tane elma ile yapabilirsiniz. Biz bir küçük aile olduğumuz için bize küçük bir borcam ve bir tane elma yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle dizmeye başlıyorum. İsterseniz başka şekilde de dizebilirsiniz. Ama ben böyle dizmek istiyorum. Daha güzel duracağını düşünüyorum. İsterseniz elmalarınızı daha küçük kesebilirsiniz. İsterseniz daha büyük, benim gibi. Yani size kalmış bir şey. Şöyle içini de mi koysam bilemedim. Ama içine koymazsak da şey kalmaz. Neyse ben bir koyayım. Çok büyük geldi ama. Ne yapacağız? Şöyle koyalım. Neyse içi istediğim gibi olmasa da şöyle biraz kaydırarak işimizi halledebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle. Bu biraz büyük geldi. Bunu da bir yere sıkıştıralım. Böyle olsun. Evet, çok güzel gözüküyor bence. İnşallah emeğime değer. Şu an ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi elmalı pastamız hazır ve fırına göndereceğim. yüz seksen derecede alt üst ayarda fırına göndereceğiz. kırk dakikalığına gönderip ve fırınımızdan çıkartıp son halini de göstereceğim. Ve sosumuzu da unutmayalım. Onu da en sona göstereceğim. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım. Ve son hali böyle. Şurası çok güzel kabarmış. Kenarları galiba borcam dolayısıyla çok kabarmamış ama ben pastamdan memnunum. Şimdi size anlatmış olduğum özellik bu sostaydı. Şimdi birlikte sizle sizinle birlikte şimdi sosumuzu dökeceğiz. Kaşık yardımıyla güzelce ne dökelim.
Bunun kıvamı aslında bir tık daha sulu olabilirdi. Galiba çok bekledi. Ha, şöyle karıştırınca oldu ama. Emin olun gerçekten sosunun tadı ayrı güzel. Elmalı pastamızın tadı ayrı güzel. Şöyle güzelce her tarafa yedirelim. Bol bol koyalım. Şöyle ben bunu sürüp hemen geliyorum. Şimdi sosumuzu da ekledim. Böyle gözüküyor. Birazdan keseceğim. Ondan sonra içine de birlikte bakalım. Evet, sunum tabağıma da koydum. İçi çok güzel pişmiş ve bu üstündeki sosun özelliği sıcak bir şekilde böyle altına doğru erimesi. Özelliği zaten üstündeki sosu çok lezzetli. Size tavsiye ediyorum, yapabilirsiniz. Ben çok beğenerek yaptım. İçime sevgimi de kattım. İlk videom olduğu için özene bözene yaptım. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Onu hiçbir telaffuz bir şey etmemişimdir. İzlerseniz çok sevinirim. Desteklerseniz, yorum yaparsanız, bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.